Baltık Denizi'nin incisi, kehribarlarıyla ünlü Gdansk şehrindeyiz. Gdansk gezimize ünlü Malbork Kalesi ile başladık arkadaşlar. Malbork Kalesi Gdansk'ın yaklaşık 35-40 kilometre güneyinde yer alan bir bölgede. Gördüğünüz gibi hemen Vistula Nehri'nin kıyısına konumlanmış. Burası dünyanın hala hazırda ayakta kalabilmiş en büyük kalesi olarak geçiyor. Bunun yanında bir ünvan daha var. Tuğladan el işçiliğiyle örülmüş en büyük yapı olarak geçiyor. 1406 yılında Şoton Şövalyeleri ve Haçlı ordularının gelip burada eğitimlerini tamamlayabilmesi için yapılmış bir yer. Şimdi Orta Çağlar'da Vistül Nehri ticaretin önemli su yolu olarak geçiyor. Şoton Şövalyeleri bunu bir fırsata çevirmek istiyorlar. Buradan gelip geçen tüccarlardan, halktan haraç kesmeye başlıyorlar. Belli bir zaman geçtikten sonra bu haraçların miktarını arttırıyorlar. Ticaret yapan tüccarlar ve halk artık buna dayanamıyor. Şoton Şövalyelerini tehdit etmeye başlıyorlar. Şoton Şövalyeleri kendi güvenliğini sağlayamadıklarını anladığında 1457 yılında dönemin Polonya kralına burayı satarak buradan pılını pırtısını toplayıp gidiyor. Malbork Kalesi'nden çıktık. Gdansk şehir merkezindeki ilk durağımız bu arkada gördüğünüz ürkütücü bina Brumozurov. Şehrin sembollerinden olan bina Orta Çağ'da bir liman vinci olarak kullanılmış. Gördüğünüz gibi gemiler bu limana yanaşıp vinç sayesinde üstündeki yükleri kolaylıkla boşaltabilmişler. Orta Çağ'da o dönemde kullanıldığı zaman 2 tona yakın ağırlığı kaldırabiliyormuş. Bence Orta Çağ'a göre gayet başarılı bir yük. Şimdiki durağımız Wisła Gözlem Kulesi. Gdansk şehrinin su yolu denetimi bu kuleden sağlanıyor. Ayrıyeten savunma kulesi olarak da geçiyor. Denizden gelebilecek saldırılara ilk müdahale buradan yapılıyor. İlk defa böyle bir ikonik yapı görüyorum. Gerçekten enteresan. Ortada bir tane savunma kulesi bulunuyor. Etrafını yuvarlak bir sur çeviriyor ve o surun da dışında tekrardan bir sur var. Dediğim gibi ilk defa gördüğüm bir yer. Şu gördüğünüz odacıklara ayrılmış yerler buradaki kumandanlara ayrılmış yaşam alanları ve ofis olarak kullanıyorlar. Hemen şu sol tarafta askerler için ayrılmış yerler var. Nöbet tutan askerler için ve alt tarafında da şarap mahzenleri bulunuyor. Bu yapının kompleksin içini 5 bölüme ayırmışlar. Sağ tarafta su yolu dedikleri Gdansk şehrine denizden gelebilecek saldırılara ilk atışın yapıldığı, top atışının yapıldığı yer. Hemen sol tarafta da topların, mermilerinin, barutların saklandığı bir mahzen bulunuyor. Kaleye girdiğiniz zaman sizi ilk müze karşılıyor. Müzeden sonra kule ve kulenin tepesine çıkma olarak 5'e ayırmışlar. Şimdi biz 20'şer zlotiden biletlerimizi aldık. Kompleksi gezeceğiz ve en sonunda kuleden çıkıp Gdansk şehrinin güzel manzarasını izleyeceğiz.
Kulemizin zirvesine çıktık. Buradan Baltık Denizi görünüyor. Hemen şu çizgi, mavi çizgi. Dediğim gibi şehre gemi girişi buradan sağlanıyormuş. Bu kulenin yapılma amacı da şehre gelebilecek saldırıları engellemek, ilk müdahaleyi yapmak. Hemen şurada buranın tatil bölgesi diyelim artık. Tatil bölgesi olarak geçen Sopot. Az ileride Gdynia şehri bulunuyor. Buradan pek belli olmuyor ama şurada da ünlü Hel Adası bulunuyor. Ve aşırı rüzgar var. İnşallah sesim de kaydediyordur. Burada Gdansk'ın ünlü ve eski bir stadyumu var. Hemen arka tarafta Gdansk şehri ve limanlar ve tersaneler bulunuyor. Baltık Denizi üzerinde bulunan Westerplatte Yarımadası'na geldik. Hemen bu arkamda gördüğünüz Westerplatte Savaş Anıtı. Bunun da hemen arkasında zaten Baltık Denizi yer alıyor. Burası tarihi bir öneme sahip. Tabi Polonya deyince akla tarih olarak ilk önce 2. Dünya Savaşı geliyor. Alman Deniz Kuvvetleri 2. Dünya Savaşı başlamadan ilk önce gelip bu tarihi yarımadaya ilk kurşunu sıkıyor ve böylece 2. Dünya Savaşı'nın ilk başladığı yer olarak tarihe not ediliyor. Westerplatte Savaş Anıtı'nın hemen sol karşı kıyısında da şurada Lighthouse, yani bir deniz feneri bulunuyor. Gdansk'ta gezilmesi, görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Biz savunma kalesine ve hemen hemen Lighthouse'la aynı tepede olan Westerplatte'e geldiğimiz için oraya çıkmayacağız. Gezi notlarınıza burayı da ekleyip değerlendirebilirsiniz. Hemen nehir kenarında bulunan Amber Sky'a geldik. Maalesef pandemiden dolayı kapalı durumda. Açık olduğu dönemlerde 20 zloty'ye 15 dakika boyunca sizi çeviriyormuş. Dönme dolap dönüyormuş. Biz bunu Düsseldorf'ta denemiştik. Eğlenceliydi. Maalesef Gdansk'ta tecrübe edemeyeceğiz. Dönme dolabın hemen karşısında bulunan Swan Tower'a geldik. Bu bir savunma kulesi.
Normalde etrafında surlar olması gerekiyor ama maalesef surlar yıkılmış ve yerine modern binalar gelmiş. Güzel bir harmanlama olmuş. Eskiyi ve yeniyi bir arada görmek gerçekten güzel. Gördüğünüz Svan Kulesi de, savunma kulesi de günümüze kadar kendini koruyabilmiş. Hemen yerini de göstereyim. Nehir kenarında çok güzel bir yeri var. Bu güzel kulenin hemen yanında da çocukların eğlenebileceği bir atlı karınca bulunuyor. Ama maalesef o da pandemiden dolayı şu anda kapalı vaziyette. Burası da eski belediye binası. Birçok Avrupa kentinde bulunduğu gibi klasik aynı yapıda, yanlara doğru geniş, ortada bir saat kulesi bulunuyor. Tabii bu saat kulesi sadece insanların saati, zamanı öğrenmesine yaramıyor. Bu kulelerin üzerinde bir çan bulunuyor. Bu çan kulesinde şehre karşı gelecek saldırıları haber verilmesi için bir nöbetçi bekleniyor. Ayrıca Orta Çağ'da malum elektrik olmadığı için meşale çok kullanılıyor ve Orta Çağ'da yangınlar meşhurdur. Bu kule ve çan ayrıca şehirdeki yangınları haber vermek için kullanılıyordu. Hemen belediye binasının yanında, meydanın tam ortasında bulunan Neptün heykelinin önüne geldik. Neptün deniz ve okyanusların tanrısı olarak biliniyor. 1610'lu yıllarda yapılan çeşme hakkında birçok rivayet var. Ben internetten biraz araştırma yaptım ama rivayetler o kadar saçma ki anlatmaya bile değmez. O yüzden anlatmayacağım. Neptün heykelinin hemen arkasında gördüğünüz beyaz bina ise Artus mahkemeleri olarak geçiyor. Bina hakkında araştırma yaptım. Pek bir bilgiye ulaşamadım. O yüzden size yanlış bilgi vermek istemem ama bildiğim kadarıyla Orta Çağlar'da zengin bir kişinin evi olarak geçiyor. Deniz tüccarları gelip burada zamanında konaklıyormuş. Ondan sonra da mahkemeye çevrilmiş. Bunun dışında herhangi bir bilgiye de rastlamadım. Gdansk şehrinde birçok giriş kapısı bulunuyor. Bunlardan bir tanesi de karşıda gördüğünüz St. Mary kapısı. St. Mary kapısından içeriye girdiğiniz zaman Marika Sokağa giriyorsunuz. Marika Sokağı'nın özelliği ise burada bütün dükkanların kehribar satması. Ama gördüğüm kadarıyla hepsi şu anda kapalı. Malum pandemi var. Muhtemelen pandemiden dolayı bütün dükkanlar kapalı. Bu gördüğünüz görkemli yapının adı St. Mary Kilisesi. 1502 yılında tuğladan inşa ediliyor. En yüksek noktası 105,5 metre. Bu yükseklikte bu kiliseyi tuğladan yapılan en büyük ibadethane yapıyor.
İçerisinde aynı anda 32 bin kişinin ibadet edebileceği söyleniyor. Şöyle bu binanın yanından geçince vay be adamlar yapmış dedim. Bu resimde Gdansk'ın 2. Dünya Savaşı'nda ne hale geldiğini göstermişler. Yani yıkılmadık bina yok neredeyse. 2. Dünya Savaşı'nda Gdansk yerle bir olmuş. Ama iyi toparlamışlar. Restorasyonları iyi yapmışlar. Şu anda şehir bence çok daha keyifli. Gdansk'ta bulunan şehrin giriş kapılarından bir diğeri ise arkamda görmüş olduğunuz Altın Kapı. Üzerinde altın işlemeler ve yazılar bulunuyor. Burası turistler tarafından yoğun ilgi gören bir kapı. Zaten şehrin sembollerinden bir tanesi. Altın Kapı'nın hemen arkasında böyle tuğladan örülmüş bir savunma kulesi bulunuyor. Altın Kapı'dan içeriye doğru bu caddeden aşağı doğru giderseniz de Gdansk Old Town yani Eskişehir merkezine doğru gitmiş oluyorsunuz. Bu gördüğünüz pembe ince işçilik yapılmış bina eskiden cephanelik olarak kullanılıyormuş. Böyle güzel bir yapının cephanelik olarak kullanılması gerçekten enteresan. Şu üst tarafta bulunan heykeller eski Polonya krallarının heykelleriymiş. Bir cephanelik için çok görkemli bir bina. Şehrin diğer bir sembol kapısı Yeşil Kapı'ya geldik. 1500'lerde denizden gelen saldırıları kesebilmek için savunma kapısı olarak inşa edilmiş. Şehir genişleyip de yeni kapılar, yeni surlar yapılınca kralların ikametgahı haline gelmiş. Hatta dönemin ünlü bir kralı vardı. Adı şu anda aklıma gelmiyor. Orası da şu üstte gördüğünüz malikanede konaklıyormuş.